Evet arkadaşlar. Sayfa okumuştum. Yorumlarınızı okumuştum. Yorumlarınızı okumuştum arkadaşlar. Bak şimdi. Gözlerimi nasıl yapacağım? Nasıl yaptım söyleyeyim mi? Şu iki gözünüz var ya. Aynı yere baktığınızda böyle aynı şey böyle oluyor ya. Burnunuzun şurasına bakın. Ucunuza. Ben bakıyorum şu an. Oldu değil mi? Buradan kızlara selam. Like ve abone olun.